Evet, şu anda Mankenahmet versiyonu izlemektesiniz.
Arkadaşlar, bir duyuru yapabilir miyim?
Şu anda toplantı bitti.
Şimdi beslemede çok büyük eksikliğimiz olduğu kanısındayım.
Ee, şey almak için, imar imar diploması almak için olan toplantı bitti şu anda.
Ee, Söke Narenciye Üreticileri Birliği olarak e, Toros biberi danışmanı emekli Profesör Doktor Abi, e, Abi Hoca'yla e, bir randevulaşıyoruz şu an.
Son konuşmacılar konuşma yapıyor.
yirmi dört Ocak Cuma günü saat ikide bir eğitim vereceğiz. Size duyurulur. E, katılmak isteyen herkesi bekleriz. Bundan sonra eğitimlerimize devam eder. E, yerimize de bekleriz. Belki yerimizi çoğunuz bilmiyor. Özellikle budamacı arkadaşlarla e, ve onların dayı başlarıyla irtibata geçip aha, onun dışında da
on beş Ocak dedik.
Bugünler e, bu biz Bağras'ta geldiğimiz için bizim e, çalışmadığımız gün salı günü.
hı hı.
Mümkünse buna diğer günlerde bu ekip çalışıyor. Bugün işinden kaldı, herkes geldi.
Özellikle budama konusunda eğitimimiz devam ediyor.
Sa- salı günü, salı günleri denk getirirsek çok seviniriz. Öyle bir şansımız olur.
Salıya yapalım. on dört Ocak o zaman diyelim.
Yok, bu ocak ayrı.
O, o ayrı. Senin dediğin arkadaşlardan ayrı.
Ha, budamayla ilgili olan eğitimler, bu on beş Ocağı, on dört Ocağı çekeriz. Budamayla ilgili sizi ilgilendiren eğitimleri de salı günü yapmaya çalışırız.
Tamam.
Onun dışında da yirmi dört Ocak saat iki Cuma günü yeri sonra sizlere de bildiririz. Katılmak isteyen herkesi bekliyoruz.
Evet, şu anda herkes ee, şey dersi bitmiştir. Sözlü ders bitti. Şimdi öğlenden sonra e, uygulamalı, uygulamalı dersi geçeceğiz. Şu anda herkes boşalıyor görüldüğü gibi. Aşağı yukarı yüz kişiye yakın insan var.
Bu Toros biberi, Toros Türkiye Toros Abi Toros yirmi dört Ocak Cuma günü saat ikide isim vermeyi e, şeyiyle verecek ama yerini daha belirlemedik. Şimdi katılımcı ne kadar olur? Çok fazla olursa. Aha.
Evet, bir Mankenahmet versiyonunda izlediniz. Herkese teşekkür ederiz.
Mesaj çekmişler, anlamıyor.